Merhaba arkadaşlar, ben Efe, üç Oyuncu kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta bir mod tanıtımı göstereceğim. Ee, bunu şahsen Block Launcher'dan indirebilirsiniz. Şimdi e, tanıttığımız mod e, T N T Arrow, yani patlayan yay. Şimdi normal bir T N T'yi görelim. Bakalım ne kadar patlatıyor. Bu kadar. Bir de T N T Arrow'u görelim. Hemen hemen aynı. T N T Arrow daha güçlü. Ee, arkadaşlar modumuzu mesela arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Ee, modlu oynayabilirsiniz. Block Launcher'dan server kurdunuz. Arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Bunu e, alıp modu aktifleştirip arkadaşlarınızı bununla trolleyebilirsiniz. Hmm, bu modu nerede indirdim diye sorarsanız, e, eğer o tür sorular gelirse ona ait nasıl bir mod indirilir Minecraft Pocket Edition'a diye bir video çekerim. Ve çok eğlenceli bir şey. Mesela her yer delik deşik ettik. Pam. Çok troll bir şey ya. Bayağı can götürür bir de bu. Ve normal T N T patlatalım. Çok güçlü bir mod. Yak abi. Kaç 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 kaç. Bayağı yaptı. Bir de bunlarla. Ay bu daha güçlü ya. Ve çok havalı. Ee, bu modu hmm, nasıl desem. Ona ait bir video çektiğimde söylemeyi düşünüyorum. Mesela bu diğer oklarda oluyor mu acaba? Then Game Mode birdeyiz. What? Diamond'a bakın. Benim yüklediğim farklı bir moddan dolayı bug'da kalmış. Oh my god. Baksanıza şuna. İlk kez görüyorum. Bug'da mı kalmış? Allah mı çarpmış? Daha bilmiyorum. Mesela T N T Arrow'u havaya fırlattınız. Lan lan. Yuh. G M birdeki birini fırlattı. Helal olsun. Bang. Oo. Neyse arkadaşlar, modumuz bu kadardı. Bayağı basit bir şey. Daha fazla mod tanımayı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.